Ondan dolayı <clears throat> bak sesim gitmiş Ya.
Kim o ya?
Biri, biri çayı içmedi ha bu arada.
Kim?
Hüpletti.
Adap yok. Adap yok Jurox'um. Bu Z kuşağı, Y kuşağı. Bunu öğreteceğiz hep birlikte.
İş ben.
İş ben mi? Lan neymiş işte. Çıkarsan telefonuna bassana. Benim akıllı telefon. Abi sen on T L deyince bana bir ilham geldi. Ben de hemen editin ikincisini hazırladım. Umarım beğenirsiniz. Bakalım bro, sen dün on lira mı kazanmıştın? Bakalım.
Kemal'in hareket harici her şey var.
Allah Allah. Ona on K ödül yapacağız ya. on lira yollayalım tamam mı Save'ine? on lira. Tamam.
Müziği başlat. Hepsini dans ettireceğim.
Allah لا يوفق اللي يصعيب الفرقة بيني وبينك، الله لا يوفق اللي يصعيب الفرقة.
Ya yine görmüyorum. Ne izlediğimi görmüyorum ya.
Bu ne Kanka, ben anlamıyorum.
Çok iyi olmuş.
Bu nasıl bir edit kanka? Görmüyorum. Adam mı vurdun? Birini mi gördün?
Bir onda.
Hocam on numara olmuş.
Bir onda.
Eline sağlık.
Eray'ım gecelerinde sen var ya.
Paranoyalar.
Paranoyalar geri. Eğer kendine müzisyen yayın açmadan her gün beş sınav çekerseniz gelecek gerçekten var ya şey zan... Hım no internet mi? Var, internetim var. O ne demek ya? Ha, found internet dedi. Oha, ilk kez böyle bir şey gördüm lan Reddit'te. Hım no internet dedi. Drop mu?
Senin yayının mı git gel yaptı? Ses gelmedi az önce videoda.
Valla, Beni şeyden çıkartıyor da ben Kemal yayında konuşuyorum sonra ağlıyor.
Aa.
Benim yayında konuşma diye.
Aa.
Dün de oldu ha sana bu dün gece.
Çıtır.
Kemal, bugün Benim de aynısı oluyordu.
Anlamadım ki, çözemedim.
İnternetim gidip geliyordu ama yayınım vardı lan bugün. Çok garip bir olay vardı bugün.
Allah Allah. Ben evet evet dün aynı şekilde oldu bende de.
Kar- Kardan.
Yaşanan yoktu. Ona ne oldu? Kemal Reddit'te videosunu geçmiş. Bak arkadaşlar bu yanlış anlaşılmasın.
Kardan.
Artık bunu almaya başladığım anda tak diye kapatıyorum. o an ekranda bulunan arkadaş
Hava, hep havadan.
Kardan, kardan.
bireysel algılıyor. Bireysel algılamayın ya. Kardan mı lan harbiden?
Hep havadan.
Kardan, kardan hava hava şey.
He. Aynen öyle O yedi. İlk ettim öğrenciyim. Amerika en iyisi o biz.
Dur daha da belli değil. Bir tane duydum.
Yo ben benim bir sovam geldi ya. Siz bugün bir yeni oklar görmek istiyorsunuz ben anladığım kadarıyla. Bunlarla taşak geçildi. Tamam okey. Yani bir yıldır bir yıldır geçiliyor artık okey ama artık gerçek oynayışımı Ne diye Kardo?
Evet. Bugün yayında benimle de dalga geçildi bu arada. Benimle Yani neymiş?
Bir dakika bir dakika benim kardeşimle kim dalga geçti Kardo Neymiş?
Ben Zeon almışım.
Eee?
Hero.
Zeon mu?
Zeon güzel oynuyor.
Zeon.
Zeon yayıncı. Nece? Taktikal hoşçakalın. Onu mu? <laughs> Taktikal hoşçakalın.
Ben oynayamamışım o hero'yu.
Hangisini oğlum, hangisini aldın da oynayamadın?
Ya bro boş ver, bana yapılan ayıp bana yapılmış olsun. Gerisini de ilgilendirmesin.
Sen benim-
Ben kendi içimde doğrularımı da yanlışlarımı da yaşarım aga.
Yok kardeşim benim, ben seni yalnız bırakmam. Yanlış da olsa doğru da olsa, eğer bir gün yayında ağlanacaksa ben ne varım.
Orospu çocuğu.
Gecelerin Kemal abi kusura bakma bu
Köşede sıkıl.
Şimdi arkadaşlar burada öde diyoruz. Ve arkadaşlar birkaç dakika bekliyoruz. Yani ödeye bastım.
Ne yapıyorsun oğlum sen?
Oğlum kar...
Ne bu? Benim kartımı niye yazıyorsun sen buraya? Ne bu? Kapat lan!
Ya abi ben seninle böyle anlaşmamıştım.
Kapat! Bu ne?
Abi yapma bir kere de videomu basma.
Lan bu ne? Bak şunu oğlum.
Oğlum edit çok iyi olmuş amına koyayım. Bu videonun orijinali başka bir şey değil miydi ya? Minecraft mı satın alıyordu bir çocuk?
Evet, evet.
Seninle böyle Allah. Bu şey ay sonlarında ay sonlarında Jurox yüzde verirken böyle oluyor arkadaşlar.
O alttaki ne ya?
<laughs> Böyle anlaşmamış.
نادي إلى بابا جي.
بابا جي.
بابا جي إلى إكس بوكس سيريس إكس.
Ekes bokes
بابا جي.
بابا جي إلى بلاي ستيشن خمسة.
بلاي ستيشن خمسة.
بلاي ستيشن خمسة إلى لوجيتك.
لوجيتك.
لوجيتك إلى هايبر إكس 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 إكس.
هايبر إكس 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 إكس.
هايبر إكس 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 إلى جران في دور ديني.
Grand بدوني.
Bu adam manyak oğlum bu adam.
Manyak mı?
Lan deli lan bu.
Aa hatırladım.
Bak şu editi yapan deli amına koyayım.
Ben şimdi yola çıkıyorum lan, dağlardan geleceğim. Şimdi yola çıkıyorum, dağları taşları aşacağım geleceğim. Seni yakalayacağım, senin avradını sikeceğim. Tablacı Mehmet Ay'la mı konuşuyorum? Avradını siktim. Avradını siktim. Seni yedi soyuma vuracağım. Tablacı Mehmet Ay'la mı konuşuyorum? Orospu çocuğu.
Ha siktir lan Jurox.
Ya bir dur bir iki dakika duygusallaşma.
Oha lan. Oğlum duygusal.
Nereden nereye lan?
Nereden nereye lan?
Kardeşim mekan Forum Mersin.
Vay be. Forum Mersin mi burası bir de?
Forum Mersin tuvalet.
Meskop kullanırdık hatırlıyor musun be? Vay be. İkimiz de nasıl zayıfız bak görüyor musun?
Pi- Pideye tavuk tantuni.
Of be. Tavuktan iki buçuk lira martı eti gibiydi.
Of.
Ama tadı da başkaydı Jurox.
Giderdi. Çok iyi giderdi ama.
<clears throat> Fena. Fena.
Solu arkadaşın olunca ona iyi davranıyorsun ama üç ay sonra falan geçince arkandan
Şunları sil amına koyacağım senin ha. Ya bak amına koy.
Gel.
vuruyorlar.
Amına koyayım ya.
Ya ben niye terlikle dayak yedim kanka ya?
<laughs> Oğlum bu Emre birinizi dövmüş, birinize fırça çekip yayın kapattırmış ya amına koyayım. Aslında zorba Emre lan. Ha?
Zor, asıl zorba Emre oğlum zaten.
E oğlum evet bence de.
Asıl zorba Emre.
Net net net. Assassin ya da God of War oynayacağım mı? Büyük ihtimal erken açtım. Ya o nickini bir değiştir. Kemalcan Yaprak ne ya? Allah aşkına ya. Büyük ihtimal erken açtım. Yayınların birisinde oynayacağım. Ee, bugün e, Valo gireceğiz.
Nasıl yani?
Rank kasacağız. Yarın da erken yayın açma ihtimalim yüksek.
Nasıl yani erken açtı?
Niye lan erken açıyorsun?
Ya hayır. Erken açma ihtimalin yüksek derken.
Ee, çünkü akşam <clears throat> akşam <clears throat> sesim gidiyor bugün.
Ehe. Hı hı.
Çok konuştum.
Hı.
Akşam çünkü e, Ferit Vıtıcın Karakay'ın yayında eğlenceli bir e, Nvidia.
Hı. Hı.
Ha bir dakika ben bir dakika bir dakika bir dakika. Ben ya bir dakika ya bir durun ya. Yanlış anlamadım değil mi? Sen erken açıyorsun yarın.
Evet.
Akşam da Ferit abinin kanalında iyi bir içerik var.
<laughs> Aynen.
Of ya.
Yayın açmaya gitti galiba.
Amına koyayım ben bir Blind I D yayını sıkıştırayım bari araya.
Gelin gelin oğlum, gelin gelin. Blond I D ne amına koydum. Blond I D diyor. Jirox gel gel kuzum gel. Gece senin oğlum. Gece senin, sabaha kadar açmayacağım. Gece sende.
Geceleri derbe.
Piçler gezmeseydiniz lan bu ay o zaman. yirmi gün gittiniz gezdiniz amına koyayım.
Kim? Lan ne yirmi gün gittik, üç dört gün gittik amına kodumun eşeği.
Bir gün dört gün gittik geldik amına koyayım ya.
dört gün mü gittiniz siz?
Ee?
Evet.
He. <clears throat> O zaman tamam.
Eray. Efe diyor ki Eray burada ceviz koymuş diyor.
Ne diyor?
Ya siktir git.
Eray burada yarrağına ceviz koymuş diyor, bir şeyler gözüksün diye.
Oğlum ne yapayım, küçücük bir şey amına koyayım.
Ya baba.
Kanka Kemal bir şey söyleyebilir miyim ben?
Söyle.
Kanka bak, sosyal medyada benim annem babam da beni takip ediyor.
Osman.
Tamam bu videolar komik iyi de kanka.
Ya aptal herif.
Oğlum her yere atmasınlar şunları.
İnsanları böyle yapıyorsun yapıyorsun sonra sosyal medyada.
Lan oğlum bu videoydu amına koydum. Ben ne yapayım, videodu çektik ya.
Lan bu videoları mı lan?
Videoda mı çekmeyelim?
Oğlum sosyal medyada seni takip ediyorlarsa gelip burada abine amına koyduğum gibi bir kelimeyi nasıl sen kuruyorsun ya bir cümle içerisinde böyle?
Abi olarak görmüyor olabilir diye yorumladım.
Kusura bak, kusura bakma kendine müzisyen abi.
Olabilir bak, saygısız olarak seni ailene şikayet edeceğim bak ailene. Yeter artık be. Kefal cam boşlukla.
Amına koyayım ben seni yakında bıçaklayacağım ya.
<laughs> Beni mi?
Bu böyle olmayacak amına koyayım vallahi.
Beni mi lan?
He.
Vallahi elinde kalırım.
Olmaya başladım iki üç gündür sonra.
Vallahi elinde kalırım. Bak yaralanmam falan ha. Ölü veririm amına koyayım.
Tehdit var
Harbi.
Bak giderim, ölü veririm, sen uğraşırsın.
amına koyayım.
Sen yatarsın, onu söyleyeyim.
Doğru diyorsun. Şimdi bu var ya gider ölür de amına koyayım inadına.
Onu da söyleyeyim. Yakanı da bırakmam.
Canlı yayında tehdit amına koyayım.
Yakanı da bırakmam, onu da söyleyeyim. Diğer tarafta da beklerim yani.
Kabul etmiyorum. Kabul etmiyorsan okey.
Kemal ben ben hiçbir şekilde öyle bir şey yapmam.
Özür, özür dilerim Kemal abi.
Onu da söyleyeyim.
Eyvallah kardeşim benim, sağ ol.
Canlı yayında da bunu duyurayım.
Eyvallah, sağ ol, sağ ol kardeşim benim. Bu piş işte, bu vefasız orospu çocuğu falan.
Kime diyorsun lan?
<laughs>
Kime, kimden bahsediyorsun?
Yok lan ya, sana demedim oğlum.
He eyvallah. Hadi izleyelim videoyu.
Ne diyorsun be? Hadi mi be?
G T R alalım lan bana.
Yok mu be? Pıtı pıtı pıtı. G T R'lar kaç para oldu lan? Oğlum dolar kaç? on dört mü? on üç mü şu an? G T R'lar uçup gitmiştir lan şu an. Dur merak ettim amına.
Kemal bana bir G T R alak lan.
Sahibinden nokta com. Ee, otomobil vasıta ee, Nissan Nissan ee, G T R ee, altı milyon iki yüz doksan bin lira iki bin yirmi biri.
Ortalaması üç milyon.
altı milyon
Çok yaşa.
Çok yaşa.
<clears throat> ne olmuş oğlum?
Hep beraber.
İyi yaşa.
Hep beraber, hep beraber.
altı milyon iki yüz doksan bin lira olmuş ikinci şeyi iki bin yirmi biri. iki bin
Oğlum ben Elanur'un e,
Hayır. Hep beraber.
<clears throat>
Elanur'un klibinde kullandığı G T R'dan istiyorum ya.
Kanka iki bin dokuzu üç buçuk milyon şu an.
Kaçı?
Koya, koyar mı sana?
iki bin dokuzu iki bin dokuzu
iki bin yirmi iki G T R var mı?
iki bin yirmi bir var altı buçuk milyon.
iki bin
Ne olmuş
Ayıplarlar
dokuzuna kaç dedin?
oğlum ya?
pahalıya al.
Ne olmuş ya?
iki bin dokuzuna kaç dedin?
Ya al kendin bak amına koyacağım şimdi ha, bana sorup durma.
Ha, dur.
iki bin dokuzu üç buçuk, iki bin on üç iki yüz elli on kilometre falan fark ediyordur. Full bilmem ne falan.
Prestij paket ne oluyor mesela? Premium deri paket.
Kanka bir sürü olay değişiyor değişiyor da. Bak işte şimdi alalım desek hadi bir ay ne yiyip ne içeceğiz, anladın mı?
Sıkarsın oğlum.
<laughs>